Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Android cihazımıza Linux işletim sistemi kuracağız. İçerisine de Visual Studio Code kurup çalışıp çalışmadığını deneyeceğiz. Bunun için öncelikle Andronix denen uygulamayı indiriyoruz. Andronix isimli uygulamayı indirip kurduk. F-Droid uygulamasını indirip kuracağız. Burada bilinmeyen kaynaklardan uygulama yüklemesine izin vermek istiyor musunuz diyor. Ben bu uygulamaya güvendiğim için onaylıyorum. Daha sonra bu onayı kaldırabilirsiniz. Bu uygulamayı da yükledik. Bu uygulamayı Termux isimli terminal uygulamasını kurmak için yüklüyoruz. Android Market'ten indirdiğiniz Termux uygulaması çalışmıyor Linux kurmak için. Termux'un gereksinim duyduğu paketler var. Onların tümünü kurmak için buradan indirmeniz gerekiyor. Şimdi de Termux uygulamasını yükleyeceğiz. F-Droid'e uygulamayı yüklemesi için izin veriyorum. Termux'u şuraya alalım. F-Droid'i kaldırıyorum. Bu uygulamayı kaldırınca zaten verdiğimiz yetkiler de gidiyor. Şimdi Termux uygulamasını açtım. Ben buradan Ubuntu'yu seçiyorum. Komutu kopyaladıktan sonra Termux isimli uygulamaya giriyoruz ve komutu yapıştırıp yüklemeyi başlatıyoruz. Yükleme yaparken bize bazı yerlerde onaylamamız için sorular soracak. Bunları evet deyip ilerlemeye devam edeceğiz. Bu arada Real VNC uygulamamızı kurmamız gerekiyor. Linux uygulamamız kurulduktan sonra, Ubuntu Linux işletim sistemi kurulduktan sonra VNC Server üzerinden başlatıp Real VNC ile arayüze, masaüstü arayüzüne giriş yapmış olacağız. Onun için Andronix, F-Droid üzerinden Termux ve Real VNC uygulamalarımızı kurmamız gerekiyor. Şimdi burada bizden Real VNC şifresi istiyor. Ben bir tane şifre gireceğim.
Buradan HD olarak başlatacağım VNC'yi. Şu an başlamış olması lazım. Evet. Real VNC'den nasıl gireceğiz? Buradan localhost yazıp 2 nokta üst üste 1 numaralı porttan buna Ubuntu diyelim. Bağlan diyorum. Bağlanmadı. O zaman ne yapacağız? Aslında başlamış. Evet, şimdi bağlandı. Şifreyi hatırla diyorum. Şimdi burada Ubuntu işletim sistemimizi çalıştırdık. Burada programlarımız var. Artık burada özelleştirme, görsellik ayarlarıyla oynayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde telefonumuzun içinde bir tane Linux işletim sistemi oldu. Şimdi bunun içine bir de Visual Studio Code uygulamasını kuralım. Kodumuzu yapıştırdık. Bakalım Visual Studio Code'u kuracak mı? Şimdi VS Code kuruldu. Bunu nasıl çalıştıracağız?
VS Code gördüğünüz gibi çalıştı. Buradan Python eklentisini kurup Python kodları denemeye başlayabilirsiniz. Kurulum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.